İyi geceler sayın izleyen. Bugün günlerden on Haziran iki bin yirmi üç Cumartesi, şu an saatlerimiz üç otuz. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Pikent nokta is haftalık tahmini yüz on iki virgül seksen sekiz T L F A D E nokta is haftalık tahmini on virgül yetmiş iki T L Bakfa nokta is haftalık tahmini yirmi yedi virgül otuz T L D O A S nokta is haftalık tahmini yüz otuz dört virgül sıfır üç T L K S Tur nokta is haftalık tahmini Nantulkerv nokta is haftalık tahmini sıfır virgül seksen üç T L Q N B F L nokta is haftalık tahmini seksen beş virgül on beş T L Bizim nokta is haftalık tahmini yirmi altı virgül sıfır dört T L Sanko nokta is haftalık tahmini yirmi üç virgül sıfır üç T L Rtype nokta is haftalık tahmini sekiz T L seksen kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.